Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen evimizi yapmıştık. Ee, şu zombi kapıdaydı, hala kapıda. Şunu bir öldüreyim ben. Ama nasıl öldüreceğiz? Gel abi içeri. Aşağı atsam çok güzel ölür bu. Elveda. Hop paket. Hop ben de düşüyordum. Şunu kapatalım. Şu geceyi geçireyim. Bugün biraz maden bakmak istiyorum sağa solda. Evet. Yemeğimiz, yemeğimiz var abi. Biftek var. Şuradan ne yapalım? Taşımız var. Kendimize bir kılıç yapalım. Şunu şuradan al. Kılıcımızı yapalım. Başka şeyimizi yapalım. Taş kazmamızı yapalım. Başka da bir şeye ihtiyacımız olur mu? Şimdilik olmaz. Meşalemiz var. Etlerimiz bol. Şu deri de kullanılsın bari. Bir tane kask yapalım. Tak abi kafaya. Tamamdır. Şunları bırakayım ya da onu bırakmayalım şimdi, lazım olur. Kumu bırak abi. Taşları bırak. Toprağı, toprağı çöpe atarız. Kömür dursun. Şunları bırak. Kapıyı bırak. Çubuğu bırak. Mantarı bırak. Tohumu bırak. Gidelim bakalım. Şimdi maden en rahat ulan şuraya da artık bir şey yapacağım. Sürekli düş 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 vallahi. Madene en rahat nereden ineriz? Aslında şuradan bir yerden bir maden açsam diyorum. Kendim mi açsam yoksa doğal mı bulsak? Neyse bir bakalım bakalım etrafa. Burası ne abi? Ya başka bir şey istesek olurmuş. Gerçekten yani. Ha, hazırda bekleyen amcamlar da var. Ben buradan hemen bir şey yapayım. Şöyle. Şunu öldürelim abi. Güzel. Şuraya koy. Böyle iner miyiz? Bir tane de şuraya koyduk mu şöyle. Çok güzel. Şuraya bir meşale. Şunu kır. Şuraya bir meşale. Ve madene inelim. Güzel bir madene benziyor. İlk önce bir sağa sola bir bakalım abi. Bu arada tabi hardcore modda oynadığımı da unutmamam lazım.
Ben bir tavşan eti yiyeyim abi. Şu cam biraz dolsun. O ne? Okçu. Çok güzel. Burası nereye gidiyor abi? Bayağı bir kömür var. Şuraya ben bir kömürleri falan bir alayım abi. Ondan sonra bir demir arayışına geçeceğim artık. Kıyafet falan önemli. İlk defa hardcore mod deniyorum. Dediğim gibi zaten en son Minecraft'ı bir beş iki iken oynadım. bir nokta beş nokta iki versiyonunu oynadım. bir nokta sekiz nokta bir oynuyoruz şu an. Gerçekten ilerlemiş. Bayağı bir yenilikler gelmiş. Mesela şu, şu taş ne abi? Diorit. Diorit. Ne işe yaradığını falan bilmiyorum. Şunu al. <clears throat> Şunları da alayım hemen şöyle. Üstten üstten. Don't Starve'a başlayacaktım arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki o da böyle Minecraft tarzı, e, survival oyunu, hayatta kalma oyunu. Ama ondan hiç anlamıyorum. Yani gerçekten hiç oynamadım o oyunu. Ya bunu en azından dedim oynamışlığımız var. Bundan başlayalım. Çünkü onunla ilgili hiçbir bilgim yok yani. Ama gene de başlayabilirim. Oynarken öğreniriz. Burası neresi abi? Bizim geldiğimiz yer. Şuradan devam ediyorum. Evet, maden falan dedik ama burası tırt çıktı. Nereye çıktık abi? Dışarı çıktık. Evet, bu maden tırt çıktı. Hiçbir şey yok. Gidiyorum buradan. Aslında şuraya insek mi ya? Asıl orada bir şeyler vardır gibime geliyor ama inelim bakalım. Nasıl toprak var yanımızda, tekrar çıkarım. Gerçi bir tane meşalemiz var ama daha da iniyor burası. Şu suyu kapatsak nasıl olur? Güzel olurdu ama neyse. Neyse. Şuradan gidelim abi. Evet, burası da fos çıktı. Şuradan diyorum şöyle birkaç tane kassam etsem bir şeyler bulur muyuz ama o konularda eskiden şansım yaver gidiyordu benim. Ama şu an yok. Burada hiçbir şey yok abi. Şurayı kıralım. Meşalemi de ben alayım. Buraya bedavaya girdik. Evet, suyu keşke kapa... Aa, demir mi o? Demir mi abi o? Vallahi demir.
Abi şurayı bir kapat ya. Çok pardon arkadaşlar. Telefon sesi için. Evet. Bir demir daha. Şurada bir tane daha. Aslında birkaç tane daha bulsak fena olmazdı ama. Şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Ama yok herhalde başka. Nereye düştüm ben gene? Evet abi. Çıkalım artık şuradan. Burayı da su yapayım ben hatta. Her yeri su olsun şöyle. Evet. Ne güzel demiştim, maden bulduk bir de bir. Evinde hemen yanındaydı aslında. Güzel olurdu buradan bir şeyler çıksaydı. Hop. Yemin ediyorum kendimi öldüreceğim. Oh. Çık abi, çık çık. Allah. Abi yok böyle bir şey. Cana bak ya. Ya ne boktan olurdu burada böyle ölsem. Çok da şaşırmazdım gerçi ama. Gerçekten çok boktan olurdu. Zaten eğer de ölmüş olsaydım bunu koymazdım. O kadar da değil yani. Ya da koyabilirdim aslında. Buyurun salaklığımız misali. Abi ben ne yapayım? Şu demirleri bırakayım. Şunlar erisin o sırada. Biz gidelim abi. Ben gideyim birkaç tane daha şöyle maden bulmak istiyorum. Şuralarda böyle yakınlarda güzel bir maden bulsak aslında. Çok güzel olacak. Şurada ne var?
Ben şunları kesip lazım olur ileride. Biliyorsunuz ki bunlar arkadaşlar demirim, işte şu an yani elimde demirim olmadığı için makas yapmadım. Demirle de öldürmeyip sadece yünlerini alabiliyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Yünleri tekrar çıkıyor. Yani sınırsız yün gibi bir şey olmuş oluyor. Ama zaten elimde demirim fazla olmadığı için öyle bir şey yapmadım. Şuradan gidelim abi. Ben maden bulamayacağım herhalde. Nereye çıktık? Evin yan tarafına çıktık. Abi en kötü ben ne yapayım? Buradan böyle dalayım içeri. Al. Daha önce de yaptığım şey zaten. Böyle ben dalayım. Ama dalmadan önce bizim ilk önce bir, çok özür diliyorum, ağaç kesmemiz lazım. Evet. Birkaç tane ağaç kesip meşale yapıp ondan sonra madene artık inmek istiyorum. Bu gidişle zaten inemeyeceğim herhalde. Odunumuz dahi yok. Kaçıncıya veriyor bu başarımı ya? Şunu pişirelim abi. Demirlerimizi alalım. Hatta demirlerimizden ben hemen bir ayakkabı yapayım. Ve giyeyim. Burada ne şeyi pişiriyoruz. Biz ne yapacaktık abi? Şunu alalım. otuz iki tane rahatlıkla yeter. Bir yatıp uyuyup sabah olsun. Ve artık gerçekten bir maden falan bulmak istiyorum sağdan soldan. Şu çöpleri at abi. Yün, taş, taşları al ya da çürümüş etler. Şu koyun etlerini ver. Siz de bir yanın abicim orada. Bu çocuk gider. Şurası olsaydı güzel olacaktı ya. Onun altlarında pek kazmak istemiyorum. Şuradan biraz daha devam edeyim. Ya da etmeyeyim. Etmeyeyim abi. Evin yanında şöyle yakınında olsun. Güzel olsun. Hoş olsun. Şuradan bir yerden aşağı doğru kazarak ineceğim. Artık karşımıza ne çıkarsa bir şekilde.
Nereden inelim? Şu... Aha. Aha. İşte. İşte abi. Bakayım. Hiç hoş değil burası ama. Ben şunu bire alayım. Şunu üçe alalım. Lan kazmamız da yok yanımızda. Geldik buralara. Temiz. Gel abi. Gel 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 gel. Hop, bu da temiz. Burada bir şey yok galiba. Yok, yukarıya sonra çıkarız. Ben ilk önce bir şu... Hop, bu ne? Alalım hemen. Demir alalım hemen. Arkadaşlar Hardcore Survival, yani bu bölüm, hmm, bu serimiz bittiğindeki çok uzun süreceğini pek sanmıyorum açıkçası. Ben bile söylüyorum bakın. Ee, şey Hexxit veya Tekkit çekeceğim. Yok Box da olabilir aslında. Onu gene sizin fikirlerinize başvuraraktan üç seriden birine gene yani Minecraft'ı devam ettirmek istiyorum. Burada başka bir şey yok abi. Biz şuradan devam edelim. Burada ne var? Lav var. Evet. Çok acayip yerlere geldik ama. Hatta şu an bizim evin altında bile olabiliriz abi. Çünkü oradan gittik, geriye doğru geldik. Geriye doğru geldik. Şu an gerçekten bizim evin altında bile olabiliriz. <coughs> Aslında bu maden şeylerini falan arkadaşlar çekmeyecektim. Hani dedim sonuçta çok da eğlenceli değil yani, şu an normal maden yapıyoruz falan. Ama dedim gene çekeyim. Sizden, e, yani video çekmeyerekten de maden yapacağım. En azından bu madeni falan şimdi video sonu biraz daha ben bir çözerim. Birkaç bir şey daha toplayalım. Evet, yanımızda kazmamız dahi kalmadı.
Buradan tabii geriye nasıl çıkacağız? Ha, şuradan çıkacağız. Burası güzelmiş abi. Ben, biz bu madenden bayağı bir şey çıkartırız. İlk elması kim bilir kaçıncı bölümde bulacağız, onu merak ediyorum ben. Evin de yakınında olması tabii daha güzel oldu madenin. Hatta bak dediğim gibi arkadaşlar, oradan girdik. Alttan bu tarafa doğru yürüdük. Belki o madenden biraz daha devam etsek ben evin altından falan herhalde çıkartırım bir maden. İleride onu yapmayı düşünüyorum. Evin böyle içinden falan bir maden, madenle birleştireceğim yani. Şuradan falan bir tane kazarız arkadaşlar. Böyle alttan tünel tarzında. Herhalde tren miren falan filan o kadar yaşayabilirsek inşallah. Tren falan yapıp değişik bir hava katasım var. Şimdi buraya odun bırakmış mıyız abi? Biz bırakmamışız. Ben şuradan iki üç tane odun keseyim. sekiz tane demirimizi de alalım. Ha, burada odunumuz varmış halbuki. Odunları kullan abi. Ee, ne yaptık biz odunları? Ha, burada. Al abi onları. Bu ne? Andezit. Andezitten bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. Bunlarda ne olduğunu çözmek lazım. Dediğim gibi onlar hep yeni gelmiş. Bir tane daha yapalım. Abi şöyle. Balta da yapalım bir tane. Yeterli olur. Ben bir tane de demir yapmak istiyorum arkadaşlar. Madendeyken falan denk gelirsek en azından. Son bir kez daha şu madene inelim. Yemeğimiz var, kazmamız var. Saçma sapan bir şekilde inmiyoruz bu sefer. Evet, F P S bir düştü orada. Kusura bakmayın, ben de hissettim kasmayı. Evet arkadaşlar, dolmuş gene. Hop. Zombi de temiz, kendisi de. Şurada bir yerde bir demir vardı sanki. Az önce gördüm ben onu. Ha, orada. Şunun üstünden kazabilir miyiz onu? Kazarız abi. Şunu da kazarız hatta. Temiz. Gidelim bakalım. Hop, buradan değildi. Buradan değildi. Burayı, bu, buraları kapacağım ya. Her seferinde karşıya geçiyorum. Şuradan değil mi? Evet. Geliyoruz. Sağdan devam ediyoruz. Mu? Evet. Sağdan devam ediyoruz. Şuradan zıplıyoruz.
Kahvemizden bir yudum alıyoruz ve devam ediyoruz. Bir yerden zombi sesleri geliyor ama. Evet. Şuraya koy abi şunu. Aslında ben buradan alta doğru kazacağım abi. Merdiven şeklinde gitmek istiyorum. Bakalım nereye çıkacağız. Evet. Allah. İşte şu olaydan nefret ediyorum diyecektim. Abicim bir vurma da ben seni heh, şöyle bir paket edelim. Şunları alalım abi. Demir yığını. Şunu da alalım. Aslında şu etrafı bir temizlese miydik ilk başta ya? Ses geldikçe. Hardcore olmasının verdiği bir şey de var tabi. İnsan öldüğünde bir daha dirilemiyor. Zaten ölümüm kesin benim Creeper'ların elinden olur. Gerçekten yani bu daha iki bölüm çektik, en az üç defa ölüyordum yani Creeper'lara. Kucağa o ne abi orada? Oha. Aşağıdan gelmişiz, yukarı çıkmışız. Nasıl başardıysak onu yapmayı. Burası nereye gidiyor? Şuraya da koy. Burası çıkmaz, değil mi? Şurayı bir kazalım bakalım şöyle. Evet abi, burası çıkmaz. Demirden bu bölüm set yapacağız gibi duruyor. on altı, dört tane orada demirimiz vardı. O bolluğa bak. Oo. İşte hep böyle olsa ya keşke. Ya şu oyunda hani elmas falan da önemli arkadaşlar. Evet ama gerçekten demir olmadan hiçbir şey olmuyor. Yani en önemli maden ve gerçekten bu bölüm bayağı topladık. En azından madene inmemizin bir şeyi oldu yani, getirisi. Bedavaya gelmemiş olduk.
Buraya gelmemiş miyiz biz? Şunları da alayım. Evet. Bölüm sonunda İron Man gibi olacağız arkadaşlar. Bir dahaki bölüm ne yapsam? Evi biraz güzelleştireyim diyorum bir dahaki bölüm. Biraz odun falan toplayayım. Onu büyük ihtimal video, video kapalıyken yaparım. Odunu falan toplarım. Her şey hazır olur. Ee, yana bir tane tarla yaparım. Çok da ihtiyacımız olduğundan değil. Yani açıkçası pek öyle tarla yapayım da tarladan yemek yiyeyim falan gibi bir derdim yok. E, güzel duruyor. Değişik bir hava katıyor eve. O yüzden yana bir tarla yapmayı düşünüyorum. Hatta ekinleri ekip toplamayız öyle. Güzel duruyor yani. Hoşuma gidiyor. Evet. Bütün seri boyunca ihtiyacımız olan demiri topladık resmen. Şuraya da bir tane koyayım abi ben. Sağda solda başka demir yok. Eve gideyim. Demirleri eritmeye başlayayım. Tabi buradan evin yolunu tekrar nasıl bulacağım? Nereden düşmüştük biz buraya abi? Tepeden bir yerden düşmüştük sanki ama şuradan ben inersem. Evet, zombinin dibine düştük. Vurma vurma şerefsiz. Heh. Burayı hatırlıyorum sanki. Evet. Evet. İyi bari kolay yoldan geldik. Evet, dışarısı karanlık olmuş. Burada da bir okçu bizi bekliyor. Bu da paket. Abi ben şöyle hızlı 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 gitmem gerekiyor. Örümcek çok fena peşimde şu an. Ama fark eder mi? Fark etmez tabii ki. Lütfen yani örümcek dediğiniz nedir ki? elli yedi taneyi koy abi. Bunu anca şu paklar. Güzel. Biz abi kafalığımızı da yapalım hazır hazır. Takalım hatta. Şunu ne yapalım? Onu çöpe atarız bir dahaki el. Dursun şimdilik orada. Oklar dursun abi. Kemikleri koy, kömürü koy. Tohumu koy. Tarlaya ekeriz onları zaten. Ee, kırık taş. Tamamdır. Arkadaşlar bölümü burada bitiriyorum. Ee, bu bölüm ne yaptık? Bu bölüm ne yaptık? Maden yaptık. Madene indik. İstemediğimiz kadar demir bulduk. Yani o bir daha bize bir şey yeter. Bütün seri boyunca yeter diye umuyorum. Yani komple setimizi yaparız ve bütün seri boyunca yeter o demir bize. Bir dahaki bölüm dediğim gibi eve ikinci katı çıkabilirim. Ya ne yapıyorsun abi sen orada ya? Çekilir misin ya? Çekil.
İlla dışarı çıkıp öldürtecek kendini bana. Bir dahaki bölüm eve ikinci katı çıkabilirim arkadaşlar. Ee, şu nereye? Şu bahçeyi belki şurayı bir düzlerim böyle. Yani şundan, şundan koyamayız aslında da. Ya da en kötü burayı düzleriz böyle. İşte yapacağız bir şeyler artık. Sen bir aşağı git abi. Şuraya falan tarla yaparım. Veya şuraya yaparız. Fark etmez. Evin üst katına çıkarız falan. Bir dahaki bölüm onlarla geçer diye ümit ediyorum. Ondan sonra bir daha bir maden elmas arayışı falan. Arkadaşlar. Ya öyle geçer. Yapacağız bir şeyler artık. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde görüşürüz.